Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beşiktaş Samsun maçının maç sonunda buradayız arkadaşlar. Şimdi maçı konuşacağız, maçı değerlendireceğiz. Tabii konuşacağımız aslında dün de ben bunu söyledim. Galatasaray maçı Beşiktaş'ta konuşulacak çok bir şey yok. Yani hakem olursa hakemi konuşuruz dedik ki e, bence oldu mu? Oldu. E, onun harici yani kırmızı kart bir pozisyon var. Yani o ikinci sarı karttan kırmızı kart falan saçma sapan bir iş. Böyle bir e, kolay, bu kadar kolay sarı kart çıkmaz. Hele ikinci sarı kart hiç çıkmaz. Konuşacağımız tek nokta orası. Samsun'un haksız yere on kişi kalması bu maçta. Hakem bazında konuşacağımız tek bir e, konu saygıdeğer dinleyiciler. Beşiktaş'a gelelim. Şimdi Beşiktaş'ta yeni hoca e, ve bir de tabii maçın sonunda bazı açıklamalar var. Yüksel Yıldırım'ın, yani Samsunspor Başkanı. Tabii bazı kulüp başkanları bunu Samsun Başkanı Fenerbahçe maçında da yapıyor, Galatasaray maçında da yapıyor. E, bu tip maçlardan sonra mikrofonların önüne geçmek keyif veriyor onlara. Yani şimdi tabii şu yönden hak veriyorum. Olmaması gereken bir şey ama bu Türkiye'de e, maalesef ki böyle. Yani popülizm çok önemli. Bir başkanın, bir kulüp başkanının böyle gereksiz, bence gereksiz açıklamalar yapması, konuş filan hoş değil. Ben şahsım adına diyorum. Ama onlar da tabii bunu bir fırsat biliyor ve mikrofonlar uzatıldığında e, konuşuyorlar. İşte hocanın e, Samsunspor hocasına yapılan teklifi söylüyor. İşte orada normal olarak bir söylemde bulunuyor. İşte neden gitsin falan ama evet o doğru, belki doğru söylüyor ama ya kardeşim karşındaki takım Beşiktaş camiası, yani iç işleri, anlatabiliyor muyum? Yani kimsenin haddi olmaması lazım. Buralar beni üzüyor. Kimsenin haddinin olmaması lazım diye düşünüyorum. Şimdi gelelim biraz Beşiktaş'ı konuşalım. Beşiktaş, yani aslında Beşiktaş'ın şunu düşünüyor olabiliriz arkadaşlar. E bu Beşiktaş bugüne kadar neredeydi? Değil mi? Abi Beşiktaş bugüne kadar buradaydı. Şimdi bugünkü oyunu Beşiktaş'ın genel oyununa yayarsak, yani aslında şunu düşünürsek hata yapar. Beşiktaş sezon boyunca bu oyunu niye oynamadı? Beşiktaş bu oyunu oynayamaz. Öyle bir şey yok. Beşiktaş'ın bu oyunu oynama şansı yok. Beşiktaş'ın bugün bu oyunu oynamasının yegane nedeni şuydu. Tribünde yeni bir hoca var ve hocaların, topçuların daha doğrusu kendilerini hocaya gösterebilmeleri açısından bir maçtı bu. Şimdi tribünler tarafından ıslıklanan bir Masuaku var. Ee, yani sahada Muçi var. Ee, gönderilmesi düşünülen, gereksiz yere alındığı haberleri falan filan. Yani sahadaki bütün topçular e, yeni hocaya kendilerini gösterebilmek adına Beşiktaş çok disiplinli bir oyun oynadı. Disiplinli, lakin şu var. Hedefsiz olmak, futbolda hedefsiz olmak maalesef bazen sıkıntı yaratıyor. Yani şimdi e, bir de bu işin bahis sektörü var. Yani bu oyuncuların lakaytliği insanların para kazanmasına ya da para kaybetme iki taraf. Neden?
Şimdi bu Beşiktaş bugün iddialı bir Beşiktaş olsaydı, bugün mesela Rafa Silva'nın falan böyle kazan, yani karşı karşıya kaldı pozisyonlar falan, yani bunlar gol olmayacak pozisyonlar değil, bunu söyleyeyim. Bunlar gol olmama ihtimali olan maçlar değil. Bu, bunlar her türlü gol olurdu. O kadar lakayt üstünden aşırmalar falan filan olmazdı. İşte bu hedefsiz takımların bizlere, yani bu maça mesela Beşiktaş kazanır oynayanlar para kaybetti ama beraberlik oynayanlar örneğin para kazan. İnsanların para kazanmasına bir para kaybetmesine bahisin de böyle bir şey var. Yani e, iddialı ya da iddiasız takımların e, her şeyiyle oynamaları lazım. Hakkaniyetli oynamaları lazım ama maalesef tabii e, sahadakiler de insan evladı. Bir iddialı maça çıkmakla iddiasız maça çıkmak arasında psikolojik ve beyin olarak farklılıklar gözetiyor. Bunda onlar da insan oldukları için e, ister istemez reaksiyonlar e, farklılaşabiliyor. Ben Beşiktaş'ın oyununu konuşmayacağım. Çünkü Beşiktaş'ın konuşulacak bir oyunu yok. Sahadaki oyun bizleri aldatır. Bu sahada oynanan oyun bizim aslında izledi, izlediğimiz ya da izleyeceğimiz Beşiktaş değil. Yine söylüyorum. Bu oyunun yegane nedeni hoca, yeni bir hoca geldi, tribüne çıktı, imzalar atıldı ve bu hocaya kendileri. Şimdi he şunu diyebilirsin. E hocam ya Beşiktaş'ta oyuncular kendileri gösterse ne olur, göster. Öyle demeyin. Neden? Çünkü bu oyuncular bu işten ekmek, bu takımda kalmak için değil bu. Bu oyuncu grubu kendi transfer piyasasını yukarıya taşımak zorunda. Yoksa bu takımdaki hiçbir oyuncuya hiçbir kulüp talip olmaz. Ha olur, nasıl olur? Ya örnek veriyorum sadece. İşte Bolu Spor talip olur veya işte ne bileyim yani Sampdoria ta- talip olur. İtalya alt falan. Böyle alt liglerden ya da işte Bochum talip olur. Almanya Bundesliga düşmemeye oynuyor. Yani bunların da verecekleri paralar hem bonservis olarak hem de oyunculara verecekleri paralar bu oyuncuları tatmin. Dolayısıyla bu oyuncuların daha böyle seviye olarak bu söylediğim takımların takımlara gidebilmeleri açısından sezonun kalan kısmında var, varlığını yoklarını ortaya koymak zorunda. Ki ben sırf bu nedenden dolayı da Beşiktaş'ın herhangi bir hocayla anlaşmaması gerektiğini söyledim. Şimdi Beşiktaş'ı konuşacağız. Sahadaki futbolu konuşmayacağız. Samsun sıfır sıfır bitti. Oldu bitti. Şimdi burada konuşacağımız hadise şu. Beşiktaş doğru mu yaptı? Yanlış. Burada konumuzun bu olması. Şimdi pazar günü basın toplantısı var hocanın. E, izleyeceğiz, dinleyeceğiz. Ondan sonra ekstra bir değerlendirme yaparız. Ama şimdi bu hocayla bir, yani bu sene bir de önümüzdeki sene bir sene sen bir ipotek altına alıyorsun. Önümüzdeki sezon bu ya şu bak şu sözleşme şu oluyor arkadaşlar. Önümüzdeki seçimlerde Serdal Adalı'nın başkan adayı olacak anlamına geliyor. Ve e, şuradan baktığımız zaman Serdal Adalı bu takıma bu arada transferlerde de bir iki takviye yapıp ve bu takımı ilk beşin içinde tutarsa Serdal Adalı karşısına kim gelirse gelsin seçimi kazanır. Bunu da çok net söyleyeyim. Yani çünkü böyle bir Beşik, benim düşüncem bu böyle olur ya da olmaz. Borçlar anlamında birçok borcunu ödeyeceğini bilerek ve isteyerek. Çünkü şimdi Serdal abi insan insan oluyor. Fıtratımızda var bu, tamam mı? Bu fıtrattan kaynaklı söylüyorum. Şimdi Beşiktaş'ı temize çıkartıp Beşiktaş'ı temize çıkartırsa Serdal Adalı seçimde Beşiktaş'ın Başkanlık seçiminde karşısına mutlak surette rakip çıkar. Ama Beşiktaş'ı temize çıkarmazsa bir önceki seçimde olduğu gibi karşısına hiçbir aday çıkmaz. Serdal Adalı benim bu benim şahsi görüşüm arkadaşlar. Bu stratejiyi uyguluyor. Tabii seçimi hemen kazan... Yani şöyle alacaklılarla anlaşıp seçimden sonra ödeme taahhütlerini verecektir. Ama senet olur ama işte ne olur bilmem. Ama bunu borcunu tabii ki de ödeyecek. Bu ah yani savaşta mübah mıdır? Mübah. Ayıp bir şey de değil ha bunu. Adam böyle bir zamanda elini taşın altına koyduysa bunu da yapabilir. Bunu da sorgulamam, yadırgamıyorum. Stratejiyi ben sadece sizlere anlatıyorum. İşte bu stratejiyi eğer böyle düşünüyorsa hoca ile bir buçuk anlaşma yerinde bir karar. Serdal Adalı şunu diyor. Ben önümüzdeki seçimde de başkanım. Bu hoca ile bir buçuk anlaşma. E kardeşim ben geldim bu takıma elimi taşın altına soktum. E ben borçları ödeyeceğim. E hocayı getirdim. Hocanın istediği oyuncuları getirecek. En azından bu ara transferde bir, iki, bir tane iki tane hoca dediği. Sonra sıradan oyuncular. Yani sezonu tamamlayabileceğin oyuncular kadrosunda. Sonrasında da sen bu takımı ilk beşini ilk altında yani Avrupa'ya özellikle Türkiye Kupası'nı alıp Avrupa'ya sokarsan karşına kimse rakip falan çıkmaz. Dolayısıyla ondan sonrasında da bu hocayla eğer istediği seviyede devam ederse Beşiktaş bu hocayla muhtemelen sonraki sezonda da sözleşme uzatır. Bu bana göre Serdal Adalı'nın e, stratejisi. Doğru bir strateji mi? Kesinlikle doğru bir strateji ve bu stratejiyle de kazanır. Onu da söyleyeyim. Şimdi transferler yapmak zorunda Beşiktaş. Bu transferleri nasıl yapacağına dair yani benim veya bir başkasının bir şey söylemesine gerek yok. Bu takıma yani beşten fazla oyuncu gerekiyor. Ama burada öncelikler, öncelikleri görmek. Öncelikleri Beşiktaş bu ara transferde halledecek. Ben yerinde olsam Beşiktaş'ın, bak bunu ben en başından beri, bu Beşiktaş'ın bu kadrosu, bu takımı ilk beşinde hocalı da oynar, hocası. Beşiktaş'ın kadrosu öyle kötü bir kadro değil. İşte bugün puan tablosunu görüyoruz zaten beşinci. Yani çünkü şu var arkadaşlar, bakın Beşiktaş Beşiktaş falan konuşuyoruz da Beşiktaş'ın önündeki e, şimdi Göztepe dediğimiz takım evet iyi, hoş, güzel ama bu Göztepe içeride iyi. Mesela deplasmanda kötü bir Göztepe var. Puan tablosuna baktığımızda zaten bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Neyin ne olduğunu Süper Lig'de. İşte mesela nedir Göztepe'nin? İçeride top, totalde aldığı otuz bir puanın yirmi beşini almış, deplasmanda altı puan almış bir Göztepe'den bahsediyoruz. Yani şimdi bu, bu takımın deplasmanı bu ne demektir? Göztepe buralarda bir de var. Şimdi bu Samsun, Samsun'da yani arkadaş yoklukta var olan bir takım. Samsun takımının sezon başında tahtası kapalıydı ama inanılmaz bir birliktelik. Ama bu takım yani bu istek, bu arzu yukarıda olduğu sürece var bu Samsun'un. Evet ama Samsun biraz aşağı doğru düşerse Samsun ne olacak? O e, birliktelik, takım içerisindeki birliktelik, sağlamlık, takımdaşlık devam edecek mi? Onu bilmiyoruz. Ki bu takımın da aşağı doğru düşmesi anormal bir durum olmaz. Çünkü yine söylüyorum, bu takım sezon önce düşme potansiyeli olan takımlardan bir tanesi Süper Lig. Beklentiler çerçevesinde. Tahtası kapalı ve geçen seneki kadrosuyla oynuyor Bir de üstüne o kadrodan da gidenler de. E şimdi kim kaldı önünde? Fenerbahçe Galatasaray'ı ayırıyoruz. Altında bir Eyüp'le Başakşehir. Şimdi kardeşim Galatasaray Fenerbahçe'yi attın mı? At. Kim var? Hadi önünde de Göztepe Samsun var iki. Altında da Eyüp'le Başakşehir var dört, değil mi? Yani senin yarışacağın, senin haricinde dört. Şimdi bu anlattığım hususlardan kaynaklı bu iki tanesi zaten aşağı doğru düşer diyoruz. E sen otomatikman zaten diğer iki rakip seni geçse bile sen ilk beşin içine atıyorsun. E bir zahmet Beşiktaş adını da kullanarak bir tane daha üstüne çıksın. E ne olsun? dört olsun. Ben yine söylüyorum, olur da bu Beşiktaş bu kadroyla hocalı ya da hocası bu ligde ilk beşin içine girer. Beşiktaş'ın kadrosu öyle ağam şaham çok boktan bir kadro değil. Sadece Fernandes ve Mert e, gibi Fernandes ve Mert gibi şey olmasa takımın içinde ekstra bir iki yıldız daha çık. Mevzu bu. Şimdi tabii ayın yirmi ikisinde Beşiktaş'ın kendi evinde bir Bilbao maçı var. Tabii o maçın bas alacağımız tabii ki de bir değil ama burada hocayı o maçta sorgulamak falan ama bu hocayı iki maç sonra falan ancak tart. Yani bu, bu iş kolay değil. Yani aslında bana bakarsanız bu sezon bu hocayı konuşmam bu değil. Kim gelirse gelsin. Abi neyi konuş? Şu an Trabzonspor'da Şenol Güneş'i kimse konuşuyor mu? Tartışıyor mu? Tartışamazsın abi. Adam bitkisel hayattaki bir takımı aldı. Kendi takımı değil. Kendi, kendi kurmadı bu. Kimse çıkıp da bir şey söyleyemez. Şimdi Beşiktaş'ta bu hocayı da kimse tart- tartışmaya yok. O yüzden hoca üzerinden yürümemiz manası yok. Hocayı önümüzdeki hafta işte gelir ligde iki yer, üç yer. Abi yiyebilir. Beşiktaş zaten geçen hafta da yiyor. Bir önceki hafta yedi. Yani şimdi bu. Burada Beşiktaş'ı ayağa kaldırmak. Oyun anlamında biraz işte bugünkü oyunu oynaması lazım. Beşiktaş oyun oynayarak bakın Beşiktaş takımı maç kazanarak büyümez. Büyümezden kastım şu. Dirilmez. Beşiktaş çünkü yalancı galibiyet. Beşiktaş bugünkü oyunu gibi oynasın ama puan kaybeder. Beşiktaş bu oyu, oyunla diril. Beşiktaş'ı ayağa kaldıracak hadise galibiyet değil. Oyun. Beşiktaş bugünkü oyunu oynamak. Bugünkü oyunu oyna berabere kal. Bugünkü oyunu oyna kaybet. Mutlak surette bir seriyi yakalayacaksın. Bu oyun. Önemli değil. Bak çok önemli bir şey söylüyorum. Yani Beşiktaş'ın galibiyetleri falan çok önemli değil arkadaşlar. Kötü oynayarak maç kazanarak bir yere kadar gidemezsin. Teker patlar. Tıpkı sezon başında söylediğimiz gibi Galatasaray'a beş attın ama iyi oynamıyor Beşiktaş. Patlar bu teker dedik. Tepe. Yalancı galibiyet. Çünkü oyuncular da buna inanıyorlar. Ulan biz yeniyoruz. Öyle ya da böyle yeniyoruz. Biz iyiyiz. Biz iyiyiz. Üstüne koymazlar. Anlatabiliyor muyum? Futbolda yalancı galibiyet tehlike. bir, iki, üç sıçrarsın. Ondan sonra bir düştün mü çok zor kalıyor. Örnek Beşiktaş. O yüzden Beşiktaş iyi oynasın ama kaybetsin. Hiç önemli değil. Ben şahsen bir Beşiktaşlı olsam derim ki kardeşim bana bu oyunu göster. Ya zaten seyirciler de genelde böyle bakarım. Oyna kardeşim. Varını yoğunu ortaya koy. İstersen yenil. Alkışlarla. Çünkü bizim Türkiye'de futbolu seyirciler biliyor. Birçok basın mensubundan daha iyi biliyor. Öyle söyleyeyim. Ben e, Beşiktaş'a bu anlamda güveniyorum. Çünkü Beşiktaş'ın elinde mevcut kadro bu söylediklerimi yapabilecek potansiyele sahip. İlk dördün, ilk beşin içinde olabilecek bir kadro. Şimdi e, burada mevcut yönetimin Mayıs ayında, ayında peki seçilmezse onu konuşacak olursak, ha bana göre seçilmeme ihtimali yok. Çünkü Az önce o anlattığım hikayede bir kısmını burada da an-, yani anlatmış oldum. Ne dedik? İşte Serdal Adalı yapmış olduğu stratejiyi anlat. Bu doğru bir ki büyük bir ihtimalle hep beraber de göreceğiz. Rakip çıksa da çıkmasa da Serdal Adalı aday olacak da kimse, yani bu ülkede kimse altı aylığına gelip bir başkanlık yapayım da bu kadar borcu ödeyeyim, kapattırayım, ondan sonra birisini devireyim. Yok. Öyle bir dünya yok. O yüzden Beşiktaş'ın başkanı adayı mutlaka olacak. Önemli olan burada husus şu: karşısına güçlü bir adayı, o güçlü adayın çıkmaması için de söylediğim hadise gerçekleşecek bir strateji e, yapıyor Serdal Adalı ve bu stratejiyle bana göre yerinde yapıyor, doğru yapıyor. Bence çok doğru yapıyor. E, artık Beşiktaşlılar biraz sabredecek söyleyeyim. Yani buradaki hadise şu arkadaş. Beşiktaş bu oyunu. Şimdi ben transferleri merak ediyorum. E, nereyi tamamlayacaklar? Nereden kurtulacaklar? Kimlerden kurtulacaklar? Ve nereye adam alacaklar? Ben bunları şu an çok merak ediyorum. Bunlar benim için önemli husus. Çünkü yanlış yerlere transfer yapılırsa Beşiktaş, ama ben doğru hamlelerin geleceğini düşünüyorum. Yani şimdi beğeniriz beğenmeyiz ama şu var. Geçmişte bir yöneticilik vasfı olan ve bu işte deneyim olan bir başkan var. Her ne olursa olsun. Bu da önemli bir avantaj Beşiktaş kulübü için. Ben bu avantajı da en iyi şekilde değerlendireceğini düşünüyorum başkanın. Eline böyle bir fırsat geçmiş. Senelerdir başkan adaylığı, başkan adayı oluyor ama seçilemiyor. Bir daha oluyor, seçilemiyor. Artık başkan da seçilmişken bu koltuğu kaptırmamalının. Ben kaptıracağını da açık. Şimdi arkadaşlar yani Beşiktaş'ta çok fazla konuşulacak bir şey yok ama mesela Beşiktaş kadro yapısında da bunu hoca yapar yapmaz bilmiyorum ama ben mesela Serdar Topraktepe'nin neden kadrodaki bazı oyunculara şans vermediğini anlayabilmiş değilim. Yani şimdi bir Beşiktaş'ta bir Can Keleş var. Israrla Can e, Keleş'e bu şansı vermedi. Neden? Bence e, hata yapıyorlar. Beşiktaş'ta e, ya şu dönemde, şu takımda denenmesi gereken çok fazla oyuncu var. Deneme, dene yanıl. Hani böyle bir zamanda deneme yapmayacaksan ne zaman? Önemli. Ben Beşiktaş'ın açık düşünüyorum ama tabii sabır gereken bir durum. Beşiktaş'ta da Allah sabır versin arkadaşlar. Diyeceklerim bu maçla ilgili bu kadar. Yarın muhtemelen konuşacağımız çok şey olacak ama maçtan önce ama maçtan sonra birçok şey olacaktır. Maç içerisinde birçok şey olacaktır. Ee, yarın da hakemi konuşacağımız bir maç olur diye düşünüyorum. Evet, bir yayından sonuna geldik. Umarım keyifli geçmiştir. Çok konuşulacak bir şey yok. Herkes gibi atıp tutmaya da gerek yok. Her şey ortada. Konuşulması gereken şeyleri konuş. Bizden bu kadar. Yarın akşam Adana Demirspor Fenerbahçe'den sonra yine sizlerle beraber olun. O zamana esen kalın, hoşça kalın, iyi geceler.